İsmail abi, bugün kendi yaptığımız sucuklardan bahsedeceğiz.
Kendi yaptığımız.
Bu sucuk başka sucuk İsmail abi. Bu sucuk Akkapı sucuğu, kendi sucuklarımız.
Tamam abi, ben inan. Akkapı özel.
Akkapı Mahallesi'nin özel sucuklar. Akkapı ve bütün mahallelere, bütün semtlere hitap edebilen bir sucuk.
Evet.
Neden mi?
Neden?
Fason sözleşmemiz var abi. Biz sucuklarımızı, etimizi kıyılmamış şekilde götürüyoruz İsmail abi. Baharat oranlarımızı ayarlayıp heyet eşliğinde önümüzde kıyılıyor, baharatlanıyor, karıştırılıyor hijyenik ortamlarda. Ondan sonra da sucuğumuz tezgahımızda buluşuyor.
Sen bunu arkandaki makinede yapmıyor musun?
Yok İsmail abi. Bu devir eskiden de eskiden insanların birbirine güveni vardı. Kendi tezgahlarında sucuklarını yapabiliyorlardı. Şimdi bunların hepsi yasak İsmail abi.
Yasak.
Bu sucuğun içerisinde giren et miktarı, yağ miktarı, baharat oranı hepsinin elimizde olduğu, saat kaçta dahi yapılmış olduğu bir fason sözleşme belgemiz var.
Çok güzel.
Bu belge olmadan kasapların sucuk eti satması, sucuk satması yasak. Son zamanlarda biliyorsun İsmail abi, ülkede at eşek kalmadı namusuma.
Maalesef. Maalesef. Maalesef.
Onun için de devletimiz böyle bir şey yapıyor. Bir yandan haklı. Evet, biraz pahalıya mal oluyor. Dolum parası, dolum ücreti veriyoruz. Ama her şey müşterilerimizin sağlığı ve hijyenik ortamlar için. Yani biz bu durumdan hoşnutuz. Ya sucuğunu kendin yap. Bak o kasap dükkanda kendisi yapıyor diyen müşterilerimizi de kınıyoruz. Çünkü yasal olmayan bir şeyi yapmak istemiyoruz. Bir de İsmail abi, şimdi ben sucukta belgem yok diye ceza yesem hiç kimse bilmez bundan dolayı ceza yediğimi.
Tabii ki de.
Hiçbir şekilde riske girmeye de gerek yok. Sağlam adımlarla yavaş yavaş ilerlemek bizim için daha iyi. İsmail abi, sucuğumuzu isteyen müşterilerimize böyle ızgaralık, isteyen müşterilerimize şişlik doğruyoruz.
Tavalık.
Sucuklu yumurta yapacağım değil mi?
Ha, ha.
Sezon geldi.
Sezon geliyor, yaklaşıyor.
Yapacağım söz.
Yap.
İsteyen müşterilerimize de İsmail abi şu şekilde doğruyoruz.
Bu da şişlik mi?
Bu da şişlik İsmail abi, çok ince değil, bir tık kalın doğruyoruz.
O. Tabii.
Yavaş yavaş pişiyor.
Şiş.
Yağ oranı düşük bir sucuk yaptık İsmail abi. Şimdi kış mevsimi geldi.
Harikasın.
Allah izin verirse bütün sucuk sevenleri Köymenet'e bekliyoruz. Et bizim işimiz.